Herkese tekrar merhaba. Alt İşverenlik Yönetmeliği 3. kısımdayız. Şimdi işleyeceğimiz konu da alt işverenlik sözleşmeleri, asıl işin bölünmesi ve muvazaanın incelenmesi. Alt işverenlik sözleşmesi madde 9. Alt işverenlik sözleşmesi asıl işveren ile alt işveren arasında yazılı şekilde yapılır. Asıl işveren ile alt işveren arasında yapılan ve işin üstlenilmesine esas teşkil eden sözleşmede 10. maddede yer alan hususların bulunması halinde söz konusu sözleşme alt işverenlik sözleşmesi olarak kabul edilir. Madde 10. Alt işverenlik sözleşmesinde yer alması gereken hususlar. Alt işverenlik sözleşmesinde asıl işveren ile alt işverenin iş yeri unvanı ve adresi, asıl işveren ile alt işverenin tüzel kişiliği ya da tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluş olması halinde işveren vekillerinin adı, soyadı ve adresi, iş yerinde yürütülen asıl işin ne olduğu, alt işverene verilen işin ne olduğu, alt işverene asıl işin bir bölümü veriliyor ise verilen işin işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektirme koşuluna ilişkin teknik açıklama. Alt işverenlik sözleşmesinde yer alması gereken hususlardan devam ediyoruz. E bendindeyiz. Taraflarca öngörülmüş ise işin başlama ve bitiş tarihleri, alt işverenin faaliyetlerinin iş yerinin hangi bölümünde gerçekleştireceği, kanunun 2. maddesinde yer alan asıl işverenin alt işverenin işçilerine karşı o iş yeriyle ilgili olarak kanundan, iş sözleşmesinden veya alt işverenin taraf olduğu toplu iş sözleşmesinden doğan yükümlülüklerden alt işverenle birlikte sorumlu olacağı, alt işverenlik sözleşmesinin yapılmasından önce asıl işveren tarafından çalıştırılan işçilerin alt işveren tarafından işe alınması halinde bu işlerin haklarının kısıtlanamayacağı, alt işverene verilen işin taraflar açısından yürütülme esasları, asıl işveren veya vekili ile alt işveren veya vekilinin imzası hususlarına yer verilir. Bir iş yerinde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektiren bir işin alt işverene verilmesi halinde alt işverenin uzmanlığını belgelendirmesi amacıyla sözleşme kapsamındaki işe uygun iş ekipmanı listesi, iş bitirme belgesi, operatör ve teknik eleman sertifikaları sözleşmeye eklenir. Madde 11. İşletmenin ve işin gereğiyle teknolojik uzmanlık gerektiren iş. İşletmenin ve işin gereğiyle teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektiren iş, mal veya hizmet üretiminin zorunlu unsurlarından olan işin niteliği gereği işletmenin kendi uzmanlığı dışında ayrı bir uzmanlık gerektiren iştir. İşverenin kendi işçileri ve yönetim organizasyonu ile mal veya hizmet üretimi yapması esastır. Ancak asıl iş, işletmenin ve işin gereği teknolojik sebeplerle uzmanlık gerektirmesi şartlarının birlikte gerçekleşmesi halinde bölünerek alt işverene verilebilir. Asıl işin bir bölümünde iş alan alt işveren, üstlendiği işi bölerek bir başka işverene veremez. Muvazaanın incelenmesi madde 12 gelebilecek bir sınav sorusu ve sınav konuları arasındadır.
Başlıyoruz. 7. madde uyarınca tescili yapılan iş yeri için 6. maddede belirtilen belgelerde kanuna aykırılık veya muvazaa kanaatini oluşturan delillerin bulunması halinde söz konusu belgeler gerekçesiyle birlikte incelenmek üzere Bölge Müdürlüğü'nce İş Teftiş Grup Başkanlığı'na intikal ettirilir. Muvazaanın incelenmesinde özellikle alt işverene verilen işin iş yerinde asıl işveren tarafından yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin asıl işin yardımcı işlerinden olup olmadığı, alt işverene verilen işin, işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren bir iş olup olmadığı, alt işverenin daha önce o iş yerinde çalıştırılan bir kişi olup olmadığı, alt işverenin işe uygun yeterli ekipman ile tecrübeye sahip olup olmadığı, istihdam edeceği işçilerin niteliklerinin yapılacak işe uygun olup olmadığı, alt işverene verilen işte asıl işveren adına koordinasyon ve denetimle görevlendirilenlerden başka asıl işverenin işçisinin çalışıp çalışmadığı, yapılan alt işverenlik sözleşmesinin iş hukukunun öngördüğü kamusal yükümlülüklerden kaçınmayı amaçlayıp amaçlamadığı, yapılan alt işverenlik sözleşmesinin işçilerin iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi yahut mevzuattan kaynaklanan bireysel veya kolektif haklarını kısıtlamaya ya da ortadan kaldırmaya yönelik yapılıp yapılmadığı hususları göz önünde bulundurulur. Madde 13. İnceleme sonucu yapılacak işlemler. Asıl işveren alt işveren ilişkisinin iş müfettişlerince incelenmesi sonucunda muvazaanın tespitine ilişkin gerekçeli müfettiş raporu ve tutulan tutanaklar Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü'nce işverenlere tebliğ edilir. Tebliğ tarihinden itibaren 30 iş günü içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz üzerine görülecek olan dava basit yargılama usulüne göre 4 ay içinde sonuçlandırılır. Mahkemece verilen kararın temyizi halinde Yargıtay 6 ay içinde kesin olarak karar verir. Kamu idarelerince bu raporlara karşı yetkili iş mahkemelerine itiraz edilmesi ve mahkeme kararlarına karşı diğer kanun yollarına başvurulması zorunludur. Rapora 30 iş günü içinde itiraz edilmemiş veya mahkeme muvazaalı işlemin tespitini onamış ise tescil işlemi iptal edilir ve alt işverenin işçileri başlangıçtan itibaren asıl işverenin işçilerinden